Değerli Bozcaadalılar, seçimden evvel eğer belediye başkanı seçilirsem adalıları ilgilendiren her gelişmeyi, her durumu sizlerle paylaşacağımızı, şeffaf bir belediyecilik üreteceğimizi ifade etmiştim. Mazbatayı alıp göreve başlamamızın üzerinden 40 gün geçti. Bu 40 gün içerisinde gerek temizlik ve çevre düzeni olsun, gerek yapılanma ve işleyiş konularında olsun birçok başlıkta durmadan çalıştık. Adamızı ilgilendiren önemli konularla ilgili verdiğimiz sözleri biliyoruz ve bunlarla ilgili kararlarımızı en kısa süre içerisinde sizlerle adım adım paylaşacağız. Bu videomuzda ise sizlere Bozcaada Belediye Başkanlığımızın borç durumu ve gelir gider kalemleriyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Belediyemizin kısa vadeli borçları 29,8 milyon TL, uzun vadeye yayılan yatırım borçları da 58,9 milyon TL olmak üzere toplamda 88,7 milyon TL borcu bulunmaktadır. Bu borçların içerisinde henüz belediyeye fatura kesilmemiş borçlar yer almamaktadır. Bazı kalemlerin incelemesi devam etmekte olur. Olağan dışı bir artış görülürse bu da kamuoyu ile şeffaflıkla paylaşılacaktır. Bunun yanı sıra Troas Katı Atık Birliği ve İller Bankası'ndan gelen bildirimlere göre belediyemiz katı atık yönetimi konusunda önümüzdeki süreçte 8 milyon TL daha borçlanacaktır. Bunun akabinde İller Bankası'ndan belediyemize düzenli gelen para sıfırlanmış olacaktır maalesef. Başka bir deyişle bu taksitli borçlar bitene dek İller Bankası'ndan bir daha para gelmeyecektir. Yaptığımız incelemeler sonucunda belediyeye ait tüm araçların eskiye dönük trafik sigortaları ve bakım ücretlerinin ödenmediği, birikmiş trafik cezaları ve ücretli karayollarından ihlalli geçişlerinden dolayı borçları olduğu görülmüştür. Bunlar da ödeme planına dahil edilmiştir. Belediyemizin şu anda aylık yaklaşık 4,4 milyon TL gideri vardır. Tahsilatlar tam olarak yapılsa dahi her ay ortalama 1,1 milyon TL geliri vardır. Buna göre bütçemiz her ay 3,3 milyon TL açık vermektedir.
Göreve geldiğimiz günden beri yaptığımız araştırmalarda belediyemizin borçları kadar gelir gider dengesinin de yıllardır sağlanamamış olduğunu dikkatimizi çekmiştir. Belediye meclisimiz tarafından Plan ve Bütçe Komisyonu gelir ve gider dengesini kurabilmek için ciddi mesai harcadı. Görüldü ki gelir tarifesindeki kalemlerin önemli bir çoğunluğu son 10 yılda yaşanan enflasyon oranlarında arttırılmamış, hatta bazı kalemler yıllarca sabit kalmıştır. Giderlerimiz kat be kat artarken gelen gelir kalemlerinde yaşanan bu kayıp devam ederse bütçe açığımızı kapatmak ve belediyemizi hizmetlerini devam ettirmek mümkün olmayacaktır. Bu nedenle gelir tarifesinde bazı düzenlemeler yapmak zorunluluk haline gelmiş, 3 Mayıs tarihli belediye meclis toplantısında bu tarife detayları ile okunmuş ve onaylanmıştır. Buna ek olarak belediye mülklerimizin kiraları da adamızdaki raiç bedeller gözden geçirilerek yeniden düzenlenmiştir. Şimdiye kadar atık toplama kaleminde sadece su atık bedeli alınmış ve tüm belediyecilerce alınması zorunlu olan bazı atık bedeli yıllardır tahakkuk edilmemiştir. Bu da gelir kalemi olarak tarifeye eklenmiştir. Bir diğer başlık emlak vergileridir. Mevcut bedeller belediye başkanlığına başladığımız dönem öncesinde alınan kararlar belirlendiği için şu an emlak vergilerinde güncelleme yapamamaktayız. Fakat emlak vergileri de yasalar gereği 2025 yılında raiç bedeller göz önüne alınarak güncellenecektir. Su sayaçlarının okunması, yenilenmesi, kaçak kullanımın engellenmesiyle ilgili olarak da detaylı bir çalışma yürütmekteyiz. Gelir şefliği tahsilat birimimizde yoğun bir şekilde çalışmaktadır. Belediyemizin kent hizmetleri adı altında faaliyet gösteren şirketi hem kent içi trafik uygulamasını hem de salhaneyi yönetmektedir. Önemli bir gelir kaynağı olan kent hizmetlerinin organizasyonu efektif bir şekilde işletilmesi, denetlenmesi ve mali yapısının korunması için liyakatli ve titiz düzenlemeler yapmaktayız.
Tüm bunların yanında elbette ki gider kalemlerimizi de gözden geçiriyoruz. Mayıs ayı itibariyle su altyapı projesinde yapılacak bütün değişiklikler tamamlandıktan sonra elektrik giderlerimizde %30'a yakın bir azalma olacağını öngörmekteyiz. Belediyemiz önünde hizmet veren La Rollien firmasının anlaşmalı simit, börek, poğaça satışlarından da yıllık olarak zarar edilmiştir. İlgili işletmemizde çalışan personelin maaşı dahi buradan elde edilen gelirle ödenemez durumdadır ki diğer kalemleri hesaba katmıyorum. Bu sebeple ilgili işletmemizin faaliyetlerine son verilmiştir. Burada çalışan personelimiz belediyemizden emekli olacak başka bir personelin yerine ikame edilecektir. Burasını Turizm İnformasyon Ofisi yapmayı planlıyoruz. Araçlarımızın bakımları düzenli hale getirilerek de giderlerimizi zaman içinde azaltmaya çalışacağız. Gecikme faizi giderlerimizi de inceliyoruz. Ve burada bulunan borçlarımızı da en kısa zamanda düzenlemek istiyoruz. Belediyemiz için düzenlediğimiz bir kampanyayla altyapı çalışmalarında kullanmak üzere önemli miktarda alet ve teçhizatın teminini de sağladık. Bağışçılarımıza buradan tekrar çok teşekkür etmek istiyorum. Tüm vatandaşlarımızdan biraz sabır ve zaman istiyoruz. Ekip olarak sıkı bir çalışma temposu içerisindeyiz. 2024 yılı sonunda daha kesin ve net verileriyle Bozcaada Belediyesi'ne yakışan bir bütçeyi sizlerle paylaşmak hedefindeyiz. Belediyemiz bütün Bozcaadalıların belediyesidir. Bozcaada Belediyesi'nin zarar etmesi söz konusu olmaktan çıkacaktır. Ek olarak bu konudan bağımsız son günlerde kamuoyunu meşgul eden Tiny House ve konteynerler konusunda kısaca değinmek istiyorum. Konuyla ilgili tüm kanun ve yönetmelikleri, belediyemizin daha önce almış olduğu meclis kararlarını konunun uzmanları ve avukatımız ile beraber inceliyoruz. İlgili makamlar ile de görüşme halindeyiz. Bu konuyla ilgili alacağımız o aksiyonları da aynı şekilde sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.
Ayrıca adamız için önemli bir diğer konu da imar konusudur. Bunun da farkındayız ve üzerinde çalışıyoruz. Çok yakında bu konu hakkında da detaylı bir video ile gelişmeleri, geldiğimiz noktayı sizlerle paylaşacağız. Biz etkili çalışmalarımız ve adaya kazandıracaklarımızla örnek gösterilen bir belediye olma yolunda ilerlemeye kararlıyız. Beni dinlediğiniz, sabrınız ve desteğiniz için çok teşekkür ediyorum.